Buyurun.
Kararlar için Olena ve Özkan geliyor.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum.
Evet, nasıl gidiyor Olena, Özkan?
Çok kötü gidiyor.
Nişan görünüyor mu ufukta?
Ne oldu bir hışımla Olena geride oturdu, sen arkasından geldin. Ne oldunuz? Olena ne oldu anneciğim?
Yani Seda abla, biz birbirimize arkadaş olarak görüyoruz. Biz böyle karar verdik. Yani çok iyi bir insan.
Neleri aşamadınız? Hangi problemleri?
Kıskanç.
Özkan mı kıskanç?
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim sana Seda ablacığım. Bundan dün müydü? Dün değil, evvelsi gün ablacığım. Bununla konuştum ben, neredesin dedim, evdeyim dedi. Tamam dedim, evdesin dedim. Sıkıntı yok dedim bu konuda.
Evet, o gün de anlattın onu.
Evet.
Takılmışsın sen ona bayağı.
Yok. Da ondan sonra bir daha oldu.
Bir daha.
Evet. Dedim ki neredesin dedim, evdeyim dedi.
He, ne oldu anlat.
Ondan sonra bir baktım birisi bana fotoğraf attı. Bir yerde olduğu görüldü.
He.
En yakın arkadaşıyla, kankasıyla.
Ama bu zamana kadar ya yarım saat oldu.
Yarım saatte evden oraya gitmiştir canım, yarım saatte Özkan.
Yani yarım saat geçti. Evet yani zaten böyle yani çabuk olmuş.
Neredesin dedim. Evdeyim demesiyle aradan 5 saniye sonra bana fotoğraf geldi. O oluyor? Uçağın var mı senin?
Var.
Oysa ki dün dediniz ki aileme götüreceğim, tanıştıracağım dedin ama sana göre bu iki oldu.
Ama öyle oldu. İki oldu ablacığım, evet.
Olena'nın sana yaptığı.
Ki ben zaten o kadar fazla da kıskanç değilim yani. Ben sana kalkıp da üstüne gelmiyorum senin.
Sen çok hemen kızıyor.
Bir de bana şey diyor Seda ablacığım.
Çok hemen böyle yani.
Seda ablacığım mesela ben çayda oturduğum zaman, yani çayda oturduğum zaman ağır başlı olacaksın. Kalkıp cıvık cıvık hareketler yaptığın zaman bütün 70 milyon insan önünde göze batarsın, anladın mı? Sus diyorum, sen diyorum beni niye çayda susturuyorsun? Susacaksın tabii, insanlara karışma, insanlar da bize karışmaz. Doğru mu değil mi şimdi? Yani ben böyle hareketler sevmiyorum yani, onu demeye çalışıyorum abi.
Ama o öyle bir kız ama o biraz hareketli, cıvıl cıvıl yani.
Yani da
Yani ne alacağım orada yani böyle mi oturacağım yani? Tabii ki güleceğim ya.
Zaten bir ara öyle oturuyordum. Ben sana dedim ki Olena ne oldu, canım sıkıldı.
Yani.
Dik dur dedim. Demek Özkan yapıyormuş öyle. Öyle mi oturmasını istiyorsun?
Ama çok hemen kızıyor böyle yani. Abartıyor her şey. Ben böyle bir şey kaldıramam.
zaten ben seni hiç kaldıramam.
Yani.
Yaptığın çok yanlış şeyler var yani. Ya söylenecek şeyler de var da söylemek istemiyorum. Boş ver canlı yayında.
Söyleyeyim mi istiyorsan? Diyorum ki kıskanç diye bir foto çektim.
Kararım olumsuz ablacığım ya.
Yani tanıdık böyle resim çektim.
Ne çektin? Bana diyor ki yanında erkek yok diyor bak. Benim yanında erkek yok diyor. Ertesi gün aynı elbiselerle çektiği erkekle fotoğrafı var. O restoranda.
Ha.
Aa, gördüm, foto çekmek istedim. Ne var burada?
Allah Allah.